İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz sevgili dostlar. Bu programımızda 1 Nisan Cumartesi günü oynanacak karşılaşmaları değerlendireceğiz. 1 Nisan şakamızı da erkenden yaptık. Türkiye maçının 2-0 skorunu verdik. 8.52'de oranı varmış. Tabii millilerimiz yenildiği için öyle ağım şahım sevinemedik ama sonuç itibariyle hani burada duygusallık da yok demiştim. Hani oynayacaksak gerçekçi, realist olmamız lazım. Uzun uzadıya da anlatmıştım. Ha ne faydası oldu? Sadece skoru alanlar değil. Abi Türkiye'ye oynayacaktım, duygusal davranacaktım diyen yazan çok dostumuz olmuş. Anlatmak istediğimde çok basitti aslında. Karşında Ermenistan yok. Tecrübeli, atanı, tutanı, top taşıyanı, iyi olan, eksiksiz olan bir Hırvatistan var. Ha ne demiştik? Çok duygusal davranıyorsanız 2-3 gole kaçın demiştik. 2-0 skora göre hadi 1-1 de yanımızda olsun demiştik. Onları alanlar da olmuş. Herkese çok bereketli olsun demek istiyorum. Ufak ufak da maçlarımıza geçelim. Cumartesi günü. Cumartesi ne yapıyoruz? O standart programımıza dönüyoruz. Bir tane sistem kuponu olacak, bir tane ideal kuponumuz, bir tane de korner kuponumuz olacak. Bizleri yeni tanıyanlar için de bir hatırlatma yapalım. Kağıt kalem muhakkak yanınızda olsun. O sisteme koyacağımız maçların ideal oranlarını da vereceğim. İstersen ideal oranlarla ideal kuponu da kendin yapabilirsin. Yani biz şunu verdik, şunu verdik, bunları alacaksın diye bir şart yok. Aklına hangisi yatıyorsa, hangisi sana daha mantıklı geliyorsa alabilirsin. Yeni gelmişsen tabii abone olmayı, bir de o bildirimlere basmayı unutmazsan çok seviniriz. Çok da faydası olacaktır diye düşünüyoruz. O zaman canım ligimizle başlayalım. Özellikle bu hafta kıyamet kopacaktır. Milli aradan döndük tabii, bahaneleri bol bol duyacağız. İmkanınız varsa WhatsApp grubumuza gelmeye çalışın. Güzel işler yapacağız herhalde. Özellikle canlıda büyük oynarız bu hafta sonu. Canım ligimizde neler var? Misal Başakşehir MKE Ankara Gücü mücadelesi var. Hiç dokunmamamız gereken mücadele. İşte o bahaneleri falan bu hafta duyabiliriz özellikle Emre Hoca'dan. Sonuç itibariyle son 4 maçında sadece 1 puan alabilmiş bir ekipten bahsediyoruz. Öte yandan Trabzonspor mücadelesi vardı. Kayserispor'la oynayacaklar. Trabzonspor tabii içeride kazanma ihtimali çok yüksektir. Kayserispor'da da son zamanlarda bir form düşüşü var ama değişik sürprizler de yapabilecek bir takım. Özellikle Trabzonspor'un kazanırının 1.31 oranı varken bu karşılaşmayı da hiç alma. Bu ikisini alma diye anlattım sadece. Ama liderlik yarışından tabii ki bahsedeceğiz. Galatasaray'ın Adana Demirspor'la bir mücadelesi olacak. Çok riskli maç, onu baştan söyleyeyim. Galatasaray tabii ki favori ama karşılarında da ligin en diri, en iyi top oynayan, en kolektif oynayan takımlarından bir tanesi var. Özellikle bunda da hocanın da çok büyük faktörü var. Bu arada bu maçın skorunu da sizlere soralım dostlar. Aksiyonlu, bol gollü bir mücadele de olabilir. Skor tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bilen 3 dostumuzu yine siftah madem yapıyoruz ligleri demiştik. Katıl VIP Telegram grubumuzda bir ay boyunca misafir edelim. Sahte hesap, mahte hesap hiç fark etmez. Hepsinden yazabilirsiniz. Bol bol yazın, şansınızı arttırın diyelim. Maça dönersek Galatasaray için ekstra önemli çünkü bundan sonraki hafta bay geçecekler. Fenerbahçe eksik maçını tamamlayacak. Yani atıyorum Galatasaray burada mağlup oldu. Fenerbahçe o maçını tamamlayacak. Üstüne de bay geçtiği hafta bir galibiyet daha koyarsa puan farkı kapanacak babacığım. Ama bir yandan öyle de bir hafta ki Fenerbahçe sonuçta Beşiktaş'la oynuyor. Kaybederse, Galatasaray da bu maçı kazanırsa lig direkt biter. Şampiyon da bellidir. Yok efendim 13-14 Maç kaldı falan filan, bunların hepsi klişe olur. Galatasaray dalgasına bakar o saatten sonra. Gel gelelim asıl beklentimi sorarsanız şöyle maçı bir kafamızda oynatıyoruz tabii başlamadan önce. Galatasaray tarafına bakıyoruz şöyle bir. Mertens sakattı. Yeni yeni iyileşmeye başladı ama maça yetişeceğini düşünmüyorum. Berkan kart cezalısı ama yeri doldurulmayacak bir eksiğimiz yok diyebiliriz. Arkasında çok büyük bir taraftar desteği olacaktır. Milli ara girdi. Zaten stada girmeye aç bir taraftar olacak muhakkak. Dolayısıyla en ideali burada Galatasaray maçı kazanır diye düşünüyoruz dostlar. Galibiyetin oranı 1.37. Bu oranı almayalım. İdealdir, tamam, eyvallah, ideal bir kupon yapacaksanız sizler değerlendirebilirsiniz ama sonuçta Türkiye Ligi'dir. Yayıncı kuruluş hikayeleri vardır. Hakem hikayelerimiz yıllardır hiç bitmez zaten biliyorsunuz. O yüzden dedim ki birazcık riskleyelim. Hiç olmazsa oranı da arttıralım. Sistem kuponumuza da rahat rahat koyalım. Arttırabildiğimiz kadar en azından düşük bir oran kalacak sistem için belki de ama 2.5 üstünde Galatasaray galibiyeti 1.71 buna oran açılmış. Beklentim de ahım şahım değil. Dediğim gibi 2-1 bir Galatasaray galibiyeti bekliyorum. 7.69'da buna oran açılmış. Bir 10 lira da helalinden buna işler ama 2.5 üstünde Galatasaray 1.71'den sistem kuponumuzun ilk maçı olsun diye düşündük. Geçelim buradan Aristokrat Ligimize. Seviyoruz. Bol bol maç alacağız o yüzden. Açılış mücadelemiz, isme bak bir kere. Manchester City Liverpool 14.30'da. Kafadan yani farka baksana. Gel bakalım Fenerbahçe Beşiktaş derbisini 14.30'a bu saate koy. Yemin ediyorum bütün Türkiye karışır. Premier Lig'in durumunu şöyle bir hatırlayalım dostlar. 8 puan fark var şu anda Arsenal'la Manchester City arasında. City'nin bir tane maç eksiği var. Bu fark kapanır mı derseniz o maç eksiğini kazandığını varsayalım. 5 puana düşer fark. Aralarında oynayacaklar bir kere daha. Onu da City'nin kazandığını varsayıyorum. Tabii ne olacağı belli olmaz. O zaman yine değerlendireceğiz ama onu da kaparlarsa 2 puana düşer fark. Dolayısıyla hala City'nin düşük de olsa şampiyonluk şansı var. Ama önce Liverpool engelini aşmaları lazım. İlk maç Anfield'da 1-0 kaybetmişlerdi. Tabii gözle görülür bir form düşüşü de görüyoruz Liverpool'da. Etihad seyircisi önünde olacaklar. Dolayısıyla maçı zaten City tarafına verdik açıkçası. Beklentimi sorarsanız 3-1 bir skor bekliyorum ama hani bu tip maçlarda 2-2'nin yanımızda durması lazım. En kötü 3-2'ye falan gider, öyle bir rahatlarız ama o 2 golü alalım baba. Hani ev 1.5 üstüne gidelim, hiç başımız ağrımasın diye düşünüyorum. 2 gol de çıkacaktır burada. Beklentim hani daha da fazlası zaten ama ev 1.5 üstün oranı 1.46 ve ideal kuponumuzun ilk maçı da bu olsun diye düşündük. Bu arada beğenileri söylemedim. Beğenileri yapalım abicim. 1000 beğeniyi de şöyle geçelim. Cumartesiye beğeni kuponlarımız da genelde tutuyor. Zaten WhatsApp grubumuzda 6 tane kupon vereceğiz. Bir tane de beğeni kuponunu ücretsiz Telegram grubumuzda sizlerle buluşturalım. Beğeni önemli abi. YouTube algoritmaları bunu istiyor. YouTube algoritmaları o beğenileri görmediği zaman kanalı başkalarına önermiyor. Bu sefer ne oluyor? Mesela dünkü Türkiye maçından pay biçelim. Hani duygusallıkları zaten bir kenara attık. 2-3 golünü alamayanlar oluyor çünkü bizi izlemiyorlar. KG'lere üstlere gidenler oluyor mesela çünkü bizi izlemiyorlar. Cumartesi için kim bilir neler yaşanacak çünkü bizi izlememiş olabilirler ama siz bu beğenileri yaparsanız işte o izlemeyenlerin de izleme şansı olacaktır. Tabii bir de sadece ben kazanayımcı dangozlar var. Onlar da var. Onlardan zaten defalarca bahsettim. Yine üstünde durmak istemiyorum. Onların tabii umrunda değil. Bu videoyu kaç saatte çekmişiz, ne kadar saat kurgusuyla uğraşmışız, ne kadar zor atmışız YouTube'a vesaire. Bunları zaten onlar kenara koyuyorlar. Ben kazanayım'a gidiyorlar ama çok da yanlış anlayıp patlayan oluyor. O bedduamız da tutuyor herhalde. Lütfen onlardan da olmayın.
Emek hırsızlığı yapmayın babacığım. O beğeni butonu bedava zaten. Basacaksın, geçeceksin, dalgana bakacaksın. Onu da yapın, çok önemli. Dedik, hatırlatmamızı da yaptık. Nerede kalmıştık? Premier Lig'deydik. Yine liderden bahsedelim o zaman. Liderin de maçı var. Arsenal iç sahada bu sefer. Leeds United'la karşılaşacak dostlar. Aslında diri bir rakipten bahsediyoruz ama maalesef şansı da yaver gitmeyen bir rakip. Jesse Marsch gitti zaten biliyorsunuz en son. Takımda bir toparlanmalar var. Arsenal karşısında kapanırsan çok fazla gol yiyeceğini zaten biliyorsundur. Dolayısıyla Leeds kendi futbolunu oynamaya çalışacak. Mümkün olduğunca tabii. İki kalede de bol bol pozisyon görürüz. İki kalede de sağdan soldan ortalar görürüz. Bunlar bize neyi verir? 8.5 üstü korner açıksa 8.5'u verir, yoksa 9.5 üstünden korner kuponumuzun da ilk maçını yapmış oluruz. Hangisi açıksa, ne kadar düşük olursa o kadar daha riski azaltmışız demektir. Dolayısıyla öyle alırsanız daha iyi olacak. Korner kuponu da ilk maçını koymuş olduk. Bu arada bu maçta da beklentim 3-2, enteresan bir skor. İsterseniz bunu da değerlendirebilirsiniz. 25-60 bunun oranı var. Bir de abi bu maçın kafamda 2'den biri var. İlk yarı Leeds kazanır, ikinci yarı Arsenal tarafından bir comeback görebiliriz. Bunun da oranı 19'larda. İsterseniz buna da bir 10-20 lira. Biz 20 lira sallayacağız. İsterseniz sizler de deneyebilirsiniz. Bu arada korner demişken yine hafta sonu kornerlere, kartlara, skorlara, kuponlara, canlılara doyacağımız WhatsApp grubumuzdan bir kısa bahsedeceğim. Çok vaktinizi almayacağım bununla ilgili. Hedefimizi zaten Cuma videomuzda söylemiştim. 12 tane kupon, 100'ün üzerinde canlı tahmin, 20 tane maçın korner analizi. Rolling dediğimizde kasa katlama sistemimiz, ona özel olarak değiniyoruz. Yine kasamızdan belli bir miktarla rolling yapıyoruz. Şu ana kadar hiç de düşürmedik ama hep baştan başlamak zorunda kaldık rolling'e. Martingale denemeleri yapacağız. Yine o değişik sistemlerimiz elimizde var. Kasa katlamayı söyledik. E-sporumuz devam ediyor. Voleybol, basketbolda hem NBA hem Euroleague, Formula 1 oranlar tatlı olursa gireceğiz. Bekliyoruz. Oran açmıyorlar. Bir Verstappen'dir gidiyor. Bir de en önemlisi kasa yönetimi. Kasa yönetimini zaten biliyorsunuz artık. Dostlarımız isterlerse katıldıktan sonra beni arayabiliyorlar. İsterlerse yazıyorlar. Birebir iletişim kuruyorum onlarla. Ve ne biliyorsak aynı şekilde de dostlarımıza aktarıyoruz. Yani her masada varız. Her türlü de elimizden gelenin en iyisini ailemiz için yapmaya çalışıyoruz. Tabii her seferinde şunun da altını çizmek istiyorum. Vaat yok. Mesela milli maç gecesi. Hırvatistan'ın gollerinden kazandık. Hırvatistan'ın kartlarından kazandık ama ana kuponumuz mesela düştü. Gelmediği de oluyor mu? Oluyor tabii ki ama onu da söylüyoruz. Kuponlara yüklenmeyin. Canlımız daha da tatlı diyoruz her seferinde. Bunu da neden söylüyorum? Vaatler yok işte dediğim gibi. Hani geleceksiniz, para basacağız idealleriyle gelmeyin. İhtiyacım olmayan kenarda bir param var, onu arttırmak istiyorum derseniz gerçekten onu arttırabileceğiniz tatlı bir grubumuz var. Peki bu aileye nasıl dahil olacağız diyenler bizlere alternatiftahminler@gmail.com adresine ulaşabilirsiniz. Ya da Instagram sayfamız alternatif tahminler ya da WhatsApp destek hattımız. Videomuzun hem açıklama kısmında hem de sabitlediğimiz ilk yorumda WhatsApp destek hattının linkini bulabilirsiniz. Orada da bulamazsanız www.alternatiftahminler.com web sitemiz, orada da sağ köşede WhatsApp destek hattı butonu vardır. Oradan da bizlere ulaşabilirsiniz diyelim. Buradan geçelim Fulham'a. Bournemouth deplasmanına konuk olacaklar. Aslında kafamda 1-1 böyle bir beraberlik var ama bir ihtimal Fulham tarafına 2-0 2-1'lerde kayabilir diye düşünüyoruz dostlar. En güzeli o yüzden 2-3 gol yasla geç ama sistem kuponunu al. Maçın idealini sorarsan ideali ideali yoktur. Skorumuzu zaten verdik. 1-1 bekliyoruz ama en güzeli 2-3 golden sistem kuponuna 1.86 oranı var. Yazarsın geçersin babacım. Geçtik Fransa Lig 1'e. Rennes iç sahada Opendalı, Sotokalı, Fofanalı Lens'ı konuk edeceğiz. Fofana mesela son maçta kilidi açmıştı. Rennes tabii en son Paris'i yenerken kontralarla golleri bulabildi ama iç sahada tabii ki böyle bir lüksün yok. Taraftarının karşısındasın. Ne yapacaksın? Mecburen saldıracaksın. Saldırdığın zamanlarda da son zamanlarda bunu özellikle beceremiyorsun. O da bir gerçek. Genel anlamda patlıyorsun. Hele bir de Lens'la oynarken o kontralardan gol yeme ihtimalinde var. Bunun da altını çizelim tabii ki. Ama dediğim gibi mecbursun. Senaryom da tam olarak şöyle. İlk golü orta alanda Lens'ın böyle enteresan bir top kapmasıyla Lens tarafından görebiliriz. İkinci yarıda da belki de ikinci yarıya kalmaz bir comeback'te Rennes tarafından görebiliriz. Yani ilk maçı Lens orada kazanmıştı. Bu maçta Rennes burada 2-1 kazanabilir. Skorumuz bu, bir kere kenara koyalım. Ya da ne olur, ilk golü yine Lens'tan bekliyorum. Bak aynı senaryoya gidiyoruz. İlk gol Lens falan da alabilirsiniz burada hatta bununla paralel ama söyleyeceklerim bunlar değil. İlk gol Lens'tan geldi. İkinci gol Rennes'dan geldi. Ondan sonra Rennes o son dakikalarda hücum ederken Lens'tan bir kontradan daha 2-1 yazabilir. Ama bu anlattığım 2-3 gol senaryosu değil. Çünkü ilk yarıdan bile 4.39 oranı varmış. Karşılıklı gol gelebilir, onu da söyleyelim. Dolayısıyla beklentim daha bir acayip. Neler alabiliriz bu anlattıklarımdan? Karşılıklı gol var. İdeal tahminimiz olsun bir kere. Kenara koyalım ama idealini almayacağız. 1.67 oran, bir kere de çok yükseltme ihtimalimiz var. KG var ve üste gideriz babacım. Sistem kuponuna 2.04 orandan koyarız bunu. Tekli de alabilirsiniz tabi. Bu arada otoriteler bu maçın alt biteceğini söylüyorlar. Çok fazla söylüyorlar hem de bunu ama bizi otoriteler de bağlamaz. Ne otoriteler gördük abi. Bam güm hepsine zaten ne dediğimiz geldi. Defalarca da milleti yanıltmaya çalıştıklarını gördük. O da bir ayrıntı tabii ki. Dolayısıyla o da bizi bağlamıyor. Başka ne alınabilir derseniz hani işin fantazisine gidelim bir de. İlk yarı yani anlattığım senaryoya göre Lens kazanır. İkinci yarı comeback Rennes'dan gelir. 2'den 1 olur. Neden olmasın diyelim, bu maçı da geçelim. Tabii oranı da söyleyeyim, ondan sonra oranlar düşmeye başlıyor. 26.50 oran vermişler. Bir ayrıntı daha vereyim maçla ilgili. Hani 2.5 üst ve KG'ye gidiyoruz, 2.04 alıyoruz, sisteme koyuyoruz ya. İstersen bunu birazcık sadeleştirip 1.90'dan sadece 2.5 üstü de burada alabilirsiniz. Geçelim o zaman Serie A'ya, İtalya'ya gidiyoruz bir. Inter Fiorentina mücadelesi var dostlar. Aslında tipik bir 2-3 gol mücadelesi ama sürprizden isterseniz Fiorentina galibiyetine 4.37 oran açılmış. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Biz burada sadece 1.92 orandan 2-3 gol tercihine gideceğiz. 2-0'lar 1-1'ler hepsi bizim olsun diye bakıyoruz. 2-3 golün oranı da 1.92. Dördüncü mücadelemizde bu oldu sistem kuponumuzda. Bir de Bundesliga yakalım. Schalke Bayer Leverkusen mücadelesi çok gözüme çarptı. Schalke'nin önemli bir ayrıntısı var. Son 8 haftadır hiç kaybetmediler ama ligin en iyi, en formda ekiplerinden biriyle oynayacaklar. Avrupa'daki Ferencvaros mücadelelerinde katarsan üst üste 5 maçını kazanmış bir Leverkusen, kazanmaya alışkanlık edinmiş bir takımdan bahsediyoruz.
Çok çok tehlikeli bir takım haline dönüşüyorlar. Dolayısıyla buradaki tercihimiz de maç sonu 2 olacak. Oranımız da tatlı 1.79 açılmış. Bunu da alalım. Bunu da sistem kuponumuzun 5. mücadelesi yapalım. Gelelim bir tane daha sisteme koyalım, öyle bitirelim hiç olmazsa. Union Berlin Stuttgart'la karşılaşacak. İç sahadalar babacığım. Beklentimi sorarsanız 3-1 bir Union Berlin galibiyeti bekliyorum ama Stuttgart'tır maç. Her türlü değişik üstlere de gidebilir. 3-2'ler, 3-3'ler, nasıl olduğu hiçbirimiz demeyiz. Dolayısıyla burada maç sonucu 1 yerine evin 1.5 üstüne gitmek aslında bence daha az risklidir ama oranlara baktığımızda galibiyet oranı mesela 1.93 iken bir anda 2.23'e çıkıyor ev 1.5 üste çıkarttığımız zaman. Bunu da alacağız. Sistem kuponumuzun 6. maçı yapacağız. Gel gelelim idealle korneri tamamlamaya. Ha bu arada atlamadan şunu da söyleyeyim. Union Berlin'in handikaplı galibiyeti de var. İsterseniz 3.76 orandan 46'larımıza da bu gelsin. Ana kuponumuzu önce tamamlayalım o zaman. Maçın kralı var. Bayern Münih Borussia Dortmund'la karşılaşacak. Liderliği direkt olarak etkileyecek. Belki de şampiyonu belirleyecek maç zaten. En ideali bir kere 2.5 üst. Oranlar 1.25, 1.27. Hayırdır, bizde öyle oran yok. Öyle komedi filmleri çevirmiyoruz zaten. Amacımız belli. Bir tane 1.46 almışız. Bunun yanına da ne yapacağız? 1.36, 1.37 bandı, 1.38 bandında bir oran bulmamız lazım. Baktık, o oranı da aradık. Zaten kafamızda senaryomuz da hazır. Beklentim 3-2 skorlu bol gollü bir karşılaşma. Bununla paralel zaten o gollerin 3 tanesinden bir tanesi ilk yarıda gelsin istedik. Bayern Münih ilk yarıda bir tane gol atar. Bunu da alıp City ile birleştirdiğimiz zaman ikisinden alacağımız oran tertemiz 2 yapıyor. Ana kuponumuz bitmiş oluyor. Tabii maçı bu kadar bırakmayalım. Karşılıklı gol var. İlk yarıdan denenebilir mesela. İlk yarı KG alınır. İlk yarı 1.5 üste gidersin. Hiç olmazsa 2-0'lar iki taraftan da sana yazabilir. 2.5 üstü zaten söylemiyoruz. Hani Avrupa bahislerinde belki değerlendirenler olabilir. Ama 3.5 üstü, 4.5 üstü hatta neden olmasın diyebileceğimiz mücadelelerden bir tanesi. Korneri de bol gelir diye düşünüyoruz ama goller korneri kesebilir. Dolayısıyla burada korner tercihine gitmedik. Ama korner kuponumuzu da tamamlayacağız. Bir Hollanda'ya gidelim. Muhtemelen Alkmaar Heerenveen mücadelesini bekliyorsunuz ama onu vermeyeceğim. Onun yerine Excelsior Twente mücadelesi dostlar. Yine bol aksiyonlu, bol tempolu bir mücadele göreceğimizi düşünüyoruz. Dolayısıyla burada da yine baremleri en altta tutmakta fayda var. Ama muhtemelen yine 8.5'tan açmazlar, 9.5'tan açarlar. 8.5 üstü korner açıksa değerlendirebilirsiniz. Yoksa 9.5 üstü korneri de buradan alıp diğer korner maçımızla birleştirirseniz de ikisinden en kötü 2.20 oran alıyoruz. Şöyle bir kısa o zaman hepsini özetleyelim. Ana kuponumuzun oranı tam 2 olmuştu. Korner kuponu 2.20 bandındadır. Tabii önemli olan 6 tane sistem mücadelesi verdik. İçlerinden ideal tercihlerinizde kendiniz kupon yapabilirsiniz dedik. O sizin kendi kupon şansınız. Biz ne yapacağız? Bu maçların 6 tanesini alt alta yazacağız. Sistem 2, 3, 4, 5, 6'yı seçeceğiz. 57 tane sana kupon yapmış olacak. 57 kolon tutacaktır. Dolayısıyla 57 lira tutacak. Bunlardan 4 tanesi gelirse kuponun amorti olur. 5 tanesi gelirse 150-200 bandında bir para alırsın. Hepsi gelirse de 607 lira veriyor. 57'yi harcadık. Bir de 23 lira her hafta olduğu gibi bunları alt alta koyacağız. Dümdüz de atacağız babacığım. Tam 50 oran 49.7080, tam 50 oran dümdüz ediyor. Buna da 23 lira basarsan 1143 lira da buna verecektir. Neden olmasın? Daha önce oldu, yine yapabiliriz. Tabi bu işin En zor kısmı. Bir de o korner kuponuyla ana kupona 60'ar lira sallarsın babacım. Tam 200 lira para harcadın. Bu zamanda zaten çok büyük para değildir. Onu da söyleyelim. Yalan değil gerçekten. Gidip de bir yerde tek başına yemek yemeye kalksan o paraları maalesef ödüyorsun şu anda. Dünya kadar maçında tadını çıkartmış olursun. Totalde 15 tane maça 200 lira para harcadın. İlla ki bir şeyler alırsın. Boşta geçeceğinizi düşünmüyorum. En kötü tutmazsa da Türkiye maçı skoruna falan sayarsın. Hakkını helal et. Sonuçta ilk hafta herkesin bahanesi var. Teknik direktörlerin hepsi bahane sunacaklar. Milli aradan döndük diyecekler. Bizim de bu haftaki bahanemiz bu olabilir en azından. Diyelim o zaman bitiriyoruz. İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere kıymetli vaktinizi ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz dostlar. Tekrar hatırlatıyorum, vaat yok ama WhatsApp grubumuzda gerçekten çok güzel kazanımlar sağlıyoruz. Yine mesela bugün sizlere videoyu çekmeden önce TFF'de Bodrum Spor maçından paralarımızı aldık çıktık. Bize maç bitmez, lig bitmez diyoruz ve bitiriyoruz. Sloganımız gelsin. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.